Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayara Windows on bir format atma işleminden bahsedeceğim. İşlemlerimiz olabildiğince basit. Baştan sona aşama aşama tüm işlemleri göstereceğim. Hazırsanız başlayabiliriz. İlk olarak ihtiyacımız olan şey bir adet U S B bellek arkadaşlar. En az sekiz gigabayt büyüklüğünde içi boş bir adet U S B bellek. E, bu U S B belleği bilgisayarınıza takın ve içinde arkadaşlar veri falan bırakmayın. Çünkü bu işlemlerden sonra, e, bu U S B bellek içerisine Windows on bir işletim sistemini yükleyeceğiz. Ardından bilgisayarımıza format atma işlemine geçeceğiz. E, bunun dışında neye ihtiyacımız var? Ee, arkadaşlar bir Rufus programına ihtiyacımız var. Bir de Windows on bir I S O dosyasına ihtiyacımız var. Biz, e, Rufus programı yardımıyla, e, Windows on bir işletim sistemini, Windows on bir I S O dosyasını U S B belleğimize yazdıracağız. Peki bunları nereden indireceğiz? Rufus programının arkadaşlar linklerini hemen videonun altına bırakacağım. Bakın şu şekilde sayfası var. Buraya geldiğinizde bakın şurayı tıklayın ve bu programı bilgisayarınıza indirin. E, ardından Windows on bir I S O dosyasını bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Hemen, e, şu sayfaya geldiğinizde bakın şöyle bir pencere var. Resmi Microsoft web sitesi bu. Doğrudan buradan indireceksiniz. El değmemiş ve orijinal haliyle. Burada arkadaşlar bakın indiri seçin diye bir kısım var. Burada Windows on biri seçin. Ardından indir diyelim. Karşımıza gelen pencereden buradan dili seçeceğiz. Türkçeyi seçiyoruz. Şu şekilde ve onayla diyoruz. Ardından bakın altmış dört bit indir diye bir yer var. Burayı tıkladığınızda Windows on bir işletim sistemi bilgisayarımıza inmeye başlayacak. E, tahminen yirmi beş otuz dakika sürebilir. Tabi internet bağlantı hızınız iyiyse, e, on dakikada da bilgisayarınıza inebilir. Bunu belirteyim. İndirdikten sonra Rufus programını arkadaşlar çalıştırın. Rufus programını çalıştırdıktan sonra karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Burada ilk olarak, e, U S B belleğimizi seçeceğiz. Bakın aygıt kısmından U S B belleğimizi seçeceğiz. Bakın G sürücüsü. Hemen bakın göstereyim. Benim U S B belleğim bu. E, sürücü adı G olarak görünüyor. Doğru U S B belleği seçtiğinize emin olun. Çünkü bu işlemlerden sonra, e, seçmiş olduğunuz U S B belleğin içindeki veriler silinecek. Bunu belirteyim. Tekrar pencereyi kapatıyorum. Buradan U S B belleğimizi seçtik ve buradan seç kısmından bu indirmiş olduğumuz Windows on bir I S O dosyasını göstereceğiz. Hemen seç diyorum. Ardından bakın masa üstündeydi. Bunu tıklıyorum. Windows on bir I S O dosyam ve devamında herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Yani G P T falan vesaire bunlar aynen olduğu gibi kalsın ve başlat diyorum. Gelen uyarıya tamam dedikten sonra artık Windows on bir I S O dosyamız U S B belleğimize yazdırma işlemine başlıyor. Bu işlem tamamlandıktan sonra format atma işlemine geçebiliriz. Şimdi bekleyelim. Ve işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Windows on bir I S O dosyası U S B belleğimize yazdırıldı. Karşımıza şu şekilde bir uyarı geldi. Kapat diyorum. Bakın burada hazır ibaresini görüyorsunuz. Artık U S B belleğimiz hazır ve bu U S B bellek ile dilediğimiz bilgisayara format atabiliriz. Şimdi ilk olarak U S B belleğimizi format atmak istediğimiz bilgisayara takıyoruz ve bilgisayara taktıktan sonra yeniden başlatıyoruz. Tabii bundan önce bilgisayardaki arkadaşlar bütün yedeklerimizi, bilgilerimizi, verilerimizi vesaire farklı bir alana, bir taşınabilir hard diske ve U S B belleğe yedeklemeyi unutmayın. Eğer daha önce format atmadıysanız tüm bu işlemler sonucunda verilerinizi kaybedebilirsiniz. Bunu hatırlatayım. Bilgisayarınızı U S B bellekten boot ettikten sonra karşınıza doğrudan Windows on bir yükleme ekranı gelecektir. Tabi bazı durumlarda herhangi bir tuşa basmanız da istenebilir.
Ve böylece arkadaşlar karşımıza Windows on bir kurulum ekranı gelecek. Burada sonraki diyoruz. Ardından şimdi yükle diyoruz. Ve karşımıza Windows'u etkinleştirdiği bir pencere gelecek. Burada önemli olan şey şu. Eğer orijinal Windows on kullanıyorsanız ve Windows on bir ile format atacaksanız arkadaşlar etkinleştirme işlemi otomatik olarak yapılıyor. Burada püf nokta aslında şu. Örnek olarak Windows on Home kullanıyorsunuz ve sizin kullanmış olduğunuz bu işletim sistemi tamamen orijinal. Burada eğer Windows on bir Home'a geçiş yaparsanız etkinleştirme işlemini otomatik olarak yapıyor. Siz bir üst versiyona, diyelim ki Windows on Pro'ya geçiş yaptınız fakat sizin sürümünüz Windows on Pro. Bu durumda arkadaşlar etkinleştirme işlemini yapmıyor. Yani hangi sürüm siz orijinalse o sürümü seçmek durumundasınız. Her türlü durumda ürün anahtarım yok diyeceğim. Eğer satın aldıysanız buraya arkadaşlar serial numarası, yani ürün anahtarını girerek de devam edebilirsiniz. Fark etmiyor. Etkinleştirme işlemlerini sonradan da yapabiliyorsunuz. Ben ürün anahtarım yok diyorum. Karşımda şu şekilde bir pencere geliyor. Dediğim gibi eğer Windows on Home orijinal bir şekilde kullanıyorsanız burada o sürümü kullanmanız gerekiyor. Mesela Pro'yu kullanıyorsanız Pro'yu arkadaşlar seçmeniz gerekiyor. Eğer sonradan etkinleştirme işlemlerini farklı bir şekilde yapacaksanız burada tabii kullanıcı düzeyinde Pro'yu seçmenizi tavsiye ediyorum. Pro'yu seçtikten sonra sonraki diyorum. Ve burada arkadaşlar lisans koşulları geliyor. Bunu seçtikten sonra sonraki diyorum. Ardından bunu seçiyorum. Windows'u yükle gelişmiş seçeneğini seçiyorum. Ve karşımıza Windows'u nereye yüklemek istiyorsunuz penceresi geldi. Burası oldukça önemli. Bu aşamadan sonra tüm verilerinizi yedeklemiş olmanız gerekiyor. Eğer daha önce format atmadıysanız ve format atma işleminden anlamıyorsanız tüm verilerinizi, yani datalarınızı, resimlerinizi, müziklerinizi vesaire bir taşınabilir hard diske veya farklı bir U S B belleğe yedekledikten sonra bu pencereye gelmenizi tavsiye ediyorum. Ben burada arkadaşlar tüm verilerinizi yedeklemiş olduğunuzu varsayarak devam edeceğim. Öncelikli olarak burada arkadaşlar bir sürü sürücü olabilir. Bunların tamamını seçip sil diyerek tek bir sürücü haline getirin. Ardından yeni diyelim. Ben tek sürücü olarak kullanacağım ve uygula diyorum. Ardından tamam diyorum. Bakın birinci kısmı geldi. Diğerlerini kurtarma alanı olarak ayırdı. Bu zaten otomatik olarak bunu seçiyor ve sonraki diyorum. Sonraki dediğinizde bu bilgisayar Windows on biri çalıştıramaz hatası alırsanız hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bir link bırakacağım. Bu linkteki videoyu izleyerek bu bilgisayar Windows on biri çalıştıramaz hatasını çözebilirsiniz. Şimdi sonraki diyorum ve yükleme işlemine başlıyoruz. Bu işlem bilgisayarınızın performansına göre beş on dakika sürebileceğini unutmayın. Ve kurulum sürecimiz tamamlandı. Şimdi küçük bir ayar işlemimiz bulunuyor. Bu işlemlerden sonra bilgisayarımız hazır hale gelecek. Burada bu doğru ülke bölgemi Türkiye seçiliyken evet diyorum. Bu doğru klavye düzenimi Türkçe Q seçiliyken evet diyorum. Ardından atla diyorum. Burada bilgisayarımıza bir isim vereceğiz. Dilediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Örneğin ben P C diyorum mesela. Ve ileri diyorum.
Bu cihazı nasıl ayarlamak istersiniz sorusunda kişisel kullanıma yönelik ayarlama diyorum. Ardından ileri diyorum. Burada Microsoft hesabıyla oturum açmamızı istiyor. Bunu yapmayacağız. Burada oturum açma seçeneklerini seçiyorum. Ardından çevrim dışı hesabı seçiyorum. Yerel bir hesap oluşturacağız çünkü. Ve devamında arkadaşlar şimdilik atla diyorum. Burada bir isim vereceğiz. Örneğin ben siyah karga diyorum. Ve sonraki diyorum. Parola girmemizi istiyor. Bilgisayar açılışında parola istemiyorsanız sonraki seçin. Ben parola istemiyorum. Sonraki seçiyorum. Tekrar sonraki diyorum. Ve kabul et diyorum. Ve bilgisayarımıza Windows on bir format atma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.